Değerli öğrenciler, trigonometride indirgeme formüllerini kendiniz oluşturabilirsiniz. Öncelikle bir dik üçgen çizelim. Dik üçgende açıları ve kenarları belirleyelim. Trigonometrik oranları yazalım. Örneğin şu soruyu cevaplayalım. Öncelikle açıyı bulalım. üç pi bölü iki nedir? Açının yönü artıdır. Bakınız üç pi bölü ikiye geldik. Artı alfa, yine alfa kadar geldik. Başlangıç noktasıyla şu noktayı birleştirerek çemberin yarıçapını çiziyoruz. Yani dik üçgenin hipotenüsünü çizmiş oluyoruz. Bu noktadan yatay eksene dik inerek bir dik üçgen oluşturduk. Kullanacağımız dik üçgen burasıdır. Bakınız bu açı alfa olduğuna göre bu açı doksan eksi alfadır. Burada doksan eksi alfanın karşısındaki kenar B'dir. doksan eksi alfanın karşısındaki kenara B yazdık. Uzunluk B'dir. Fakat bu B'nin eksendeki gösterimi eksi B'dir. Değerli, değerli öğrenciler, trigonometrik oranları yazarken bu dik üçgende daima yatayla yapılan açıyı kullanırız. Örneğin bu açının sinüsü, bu açının sinüsünü buluruz. Bakınız karşı dik kenar yani B, fakat biz eksendeki yansımasını alıyoruz bunun. Eksi B bölü hipotenüs ne? R eşittir. Bakınız buradaki eksiyi şöyle ayrı yazdık. B bölü R oldu. Bakınız B bölü R burada nedir? Kosinüs alfaya eşittir. Yani biz bu ifadenin eksi kosinüs alfaya eşit olduğunu bu şekilde bulabiliriz. Değerli öğrenciler, kanalıma abone olmayı, videoyu paylaşmayı lütfen unutmayınız.